Fırtına. Ne yapıyorsun lan burada? Güvercinlere mi bakıyorsun? Kapalı orası. Uyanık seni. Asma kilit koymuşlar çocuklar. Dün bir tanesi bizim çatıdaydı. Taşlıyorlarmış çatıyı. Annem kızınca kaçmışlar. Fırtınacığım. Çocuklar yapmışlar ya. Geçen gün uğraşıyorlardı. Şunu yapmışlardı. Daha sonradan vazgeçmişler demek ki. Şuna çevirmişler. Çok derme çatma bir şey yapmışlar. Bunu yerinden bile söküp götürürler. Bu kuşlarda hırsızlık olayı oluyor. Yani bunu yapan da yine kendi arkadaşlarıdır. on beş on altı yaşındaki çocuklar. Bu ne? Buraları niye böyle harçla sıvamışlar? Burada ne vardı ki? Şimdi teyzenin yanına gideceğiz. Ama önce buna yakalandık ya. Şu alta doğru gidelim. Taziye evinin yanına. Orada biraz bunlara mama koyalım. Yan tarafa geçelim. Halit abinin yanına yine gideceğim. Şu yavrunun antibiyotiğini bitirdim. Daha vermeyeceğim de. Sadece bir yavru kedi maması birazcık bırakayım. Ufaktan yemeye başlamışlar ya. O küçük yavrular yesinler o yüzden. O Fazilet bir koşuyor bir koşuyor, görmeniz lazım. Tam şuradaydı. Şuraya koşuyor. Kestirmeden geliyor. Beni yakalayacak orada. Kızım sen, bu hamile olabilir arkadaşlar. Bir tık karnında şişkinlik var. Siz böyle anlayamazsınız ama ben anlıyorum. Biraz şişkinlik var. E sürekli içindeyim ya, bir de zaten biliyorum kediyi. Hamile sanırım. Burada başka kediler. Ah bak şu var ya. Tam üstüne geldi. Yoksa Fazilet diye seni mi karıştırdık biz? Bunu biri bırakmış olabilir. Bakın bu sonradan çıktı piyasaya. Son günlerde böyle geliyor. Çok da tatlı.
dokuz on aylık var gibi. Kızım sen nereden geldin kızım? Heyecanlı. Acıkmış acıkmış. Şimdi mama koyacağız, karnını doyuracak kızım. Tamam kızım. Tamam ulan tamam. Arkadaşlar mama desteği için bakın her zaman açığız. İlla yani benim mama bitti dememe gerek yok. İstediğiniz zaman yardımcı olabilirsiniz. Bir paket bir pakettir. on beş kiloluk adrese kargolayabilirsiniz. Yani nasıl istiyorsanız, alamıyorsanız bana söylersiniz. İletişim bilgilerim profilde var. Bir şekilde hallederiz. Sizin yerinize ben alırım. Gelin bakalım gelin. Hadi gelin. Şu Hamiyet Hanım'ın gönderdiği mama vardı ya. Mesela onu şimdi yeni açtık. Önceki bitti. Ahmet Bey onu göndermişti öncekini. E ondan hemen bir tane daha alsak iyi olur mesela. Biraz azalınca mecburen ben cimrilik yapıyorum o mamayı koyunca. Biraz seçici oluyorum. Sadece şu şimdiki mamayla biraz karıştırıyorum. E başka türlü yemiyorlar çünkü. Öyle daha güzel oluyor. Yani her iki mamadan da elimizde olması lazım. Bir sürekli kullandığımız, bir de biraz daha kaliteli olan var ya, biraz önce bahsettiğim ondan. Birazdan karanlık çökecek. Şu an saat altıyı geçiyor. Tabii daha var da video çekmek için çok uygun bir saat değil. Ama serin, güzel. Hadi gel bakalım. Bir tane daha var. Bunun, bunun boylarında. Ya yalnız bu çok tatlı ya. Kızım gel bakalım gel. Gel bakalım gel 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 gel. Hele gel yanıma. Hele. Hele hazıra konmak yok. Gel bakalım. Gel kız zilli. Bunun adını ne takalım ya? Ya kesin biri bırakmış. Yazık ya. Gel bakalım gel. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Şu an yediği macun, vitamin. Sağ olsun Hamiyet Hanım göndermiş. Bir tanesini kullandım. Son iki kaldı. Bunu da bugün biraz önce açtım. Genelde ço- çoğu kedi yemiyor. Bazıları çok seviyorlar. Bazıları da hiç ağzını vurmuyor. Yani nasıl zorla ağzına koyarsanız yerler. O patisine sürdüğünüz zaman severek yiyenler yiyorlar da diğerleri genelde sıçratıyorlar. Yemek istemeyen sallıyor. Tamam dur oğlum, biraz daha vereceğiz. Mamaları döktük şöyle. Yani bu doğurursa daha sonradan kısırlaştıracağız. Acaba bu burada mı? Yani bu mahallede miydi buralara geldi? Yoksa biri mi kısırlaştırıp daha sonradan buralara mı saldı diyeceğim. Daha zannetmiyorum pek. Bir tane daha var. O da smoking kedisi. Şöyle şu renkte. Aynen belli oluyor bakın, bu kesin hamiledir. Uzun zamandır ses soluk yoktu. Bunu da ben sonradan gördüm. O yüzden emin olamıyorum. Acaba diyorum kısır mı? Birileri mi getirip salıyor böyle buralara kaçıp gidiyor.
Bilemiyorsunuz işte. Kısır olduğunu nereden anlayacaklar? Artık anesteziye verecekler, içeriye girecekler, bakacaklar kısır. Başka türlü anlayamazsınız ki. Bakın bunları da aslında şu kedi. Çok tatlı ya şu. E şu zaten dediğim gibi hamiledir. Belli yani. İlerlemiş biraz. Bunu da mı kısırlaştırsak? Şimdilik bekleyeceğim arkadaşlar. Durumuna bakacağız. Ben genelde buraya geliyorum ya. Peşinde erkek kedi olacak mı olmayacak mı? O iki gün üç gün sürüyor kızgınlık dönemi. Kolay değil öyle. Bir günde olmuyor. O zaman anlarız. Daha sonradan kısırlaştırırız. Yazık bakın, yoksa o da burada zor şartlar altında yani sokakta bilmediği etmediği yerlerde doğum yapacak, yoksa sıkıntı oluyor. Ya ne iğrenç bir ses, ne iğrenç bir ses. Kulağımızı nasıl tırmalıyor. Bu tür motorlar, araçlar. Nefret ediyorum böyle ses çıkaran araçlardan. Bakın yine gidiyor. Bir de bak bak bak. Bir de patlatıyor. Çat pat ses geliyor. Ha, kara olan da alttaymış. Pis, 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 pis. Gel lan. Kara oğlum, kara oğlum, kara oğlum. Pis, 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 pis. Fazilet nerede? Fazileti de bir görseydik iyi olurdu. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Neyse ben yan tarafa geçeyim. Şu Hatice teyzenin yanına uğrayalım. Ne oldu lan? Niye kalktınız sofradan? Bir de şuna deneyeceğim birazdan. Bakayım bu yiyor mu? Buna da bir deneyelim. Bu, bu seferki başka çünkü şu. Neyse buradan Hatice teyzenin yanına ışınlanalım. Kızım ne yapıyor? Süt mü emiyor? Süt mü istiyor? Şimdi de burada takılıyorlar. Fazla mama koymuyorum bunlara. Bu iştahsız ya. Altında hep bırakıyor zaten. Az bir şey koydum yine. Dışarıya da indirdim. Şimdi çatıya çıkacağız. Çatıdaki yavrulara bakalım ne yapıyorlar. Burada zaten bir yavru ve anne kedi var. Baktım yani, ben kontrol ettim. Elime alıyorum, kilosuna bakıyorum.
Yaramaz bir durum yok yani. Sağlık durumu gayet iyi. Bıyıklı, niye izin vermiyorsun kardeşlerine? Biraz önce şu ortadaki mama yiyordu, tırmaladı, kızdı. Tek başına yemek istiyor. Yeni mamadan da biraz içine koyduk ya. Ambalajı yeniydi daha doğrusu. Aroması birazcık daha kokulu ya. Bu saatlerde ben geliyorum, veriyorum. Daha iştahlı yiyorlar. Çok da abartmadan veriyorum. Yani yarın sabaha kadar yeter onlara. Hatta öğleni bile zorlayabilir. Bu şekilde daha iyi. Öğlen de yatsınlar vurup kafayı. Sıcak zaten bundan sonra. Hah, dişi oradaymış. Kız neredesin? Gelsene buraya. Gel buraya gel. Pıs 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 pıs. Gel kızım gel. Bak koku geliyor. Koş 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 koş. Kızıyor kızıyor. Anaları da geldi. Yan tarafa koydum aslında da. Koklattım orada yesin diye, buraya çıkmasın bir daha. Bak burada burada koş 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 kardeşin yanına, kardeşin yanına hadi. Bıyıklı fena çıktı, fena. Bırakmıyor. Birkaç gündür çok can sıkıcı bir rüzgar var. Video çekilmiyor. Şu an yeni yani burada esmeye başladı. Normalde yoktu ben videoya başlarken. Kızım, kokuyu almıyor musun? Benim benim teyze. Hatice teyze ne yapıyorsun? Geçmiş olsun.
Vallahi de sağ ol, teşekkür.
Tekrar geçmiş olsun. Zaten görmüştüm de.
Sağ ol.
Durumun nasıl?
Vallahi de sağ olasın.
Ciğerlerin ne alemde?
Allah yine aynı öyle ne olacak? Sağ ol, teşekkür ederim. Vay yani öldüm.
Niye öldün? Otur otur. Otur, ben de şimdi gideceğim yukarıya.
Yukarı ne gidiyorsun?
Kedilerin yanına gideceğim ya.
Üf.
Gecekondu var ya, oraya doğru. Çeşme var ya, çeşme.
He.
O istikamet.
Hı.
Bak bak kafasını çıkarmış orada. O bıyıklı olan var ya, bırakmıyor diğerleri yesin. Neyse mamadan ayrılmış.
Ha bak onun yemleri var mıydı?
Koydum koydum.
Su verdim ama.
Tamam su baktım sen koymuşsun, ben bir daha koymadım suyu. Su orada duruyor bak, benim getirdiğim yanında.
Hı.
Mamaların yanında. Yatıyor muydun?
He.
Ne yedin hıçkırıyorsun?
Hiçbir şey yemedim ki.
Kaç gün hastanede kaldın? on gün oldu mu?
On bir gün.
on bir gün. Vay be.
Yoğun bakımda ilk gün yoğun bakımdaydın değil mi?
Çek. Üç gün kaldım.
Daha sonradan normal ziyaretteydin galiba, açıkta.
Hmm, evet.
Hasta ziyaretine kabul oluyor. Normal bölümdeydin.
Evet.
Şimdi iyi misin? Rahat nefes alıyor musun?
He.
Yo, buhar yine kullanıyor musun buharı?
Yok, taklamıyorum.
Buhar diyorum pardon. Ya yine o iğrenç motor geçti. Allah onların belasını vermesin ya.
<laughs>
<laughs> Kulaklarımızı tırmalıyor. Konuşunca sinirleniyorum. Aniden ses çıkıyor ya.
He.
Sesimizi duymuyoruz. O motorcular var ya, motorcular.
Bak bak kediye bak.
Hangi kedi? Ha, bu da buraların kedisi. Bu bu kaç yaşında biliyor musun? Dörde doğru tırmanıyor. Ben biliyorum bu kediyi.
Bu.
Tabii tabii. Bunun babası bölge lideriydi, öldü. Çok büyüktü, gelişkindi.
Allah için. He.
Toşo'nun oğlu arkadaşlar. Dur yesin teyze, bir şey olmaz.
Yesin yesin.
O zaten buranın, sizin buranın kedisi, arkadan geliyor.
Ah.
Bunlar bugün atladılar mı? Burada oynuyorlar mı yavrular? Yoksa geçen günden...
Yok bu e, dün geldiler, bak sen gelmediler bugün.
He. O dün müydü ben buraya uğradım? Senin çocuklar falan vardı. Dündü değil mi o?
Tabii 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 tabii. Onlar hep hep getir çocuklar.
Dün buralarda oynuyorlarmış. Aşağıya inmişler, atlamışlar. Şu çatı var ya.
Çatıda yeri çıkıyorlar.
Çatıdan şöyle şuradaki odunluğun çatısına gelip böyle buradan gelmişler. Daha sonradan çıkmışlar.
Ee,
Öğreniyorlar, öğreniyorlar.
Tatiye bize çekilsin hiç.
He?
Ah, yardım da etmediler.
Ya kim sana ya, ne yardım edecek? Bak geçen bir torba dedim. Gönderin buraya koyalım, kadın versin.
E, niye vermedi?
Hani kimse göndermedi. Ya göndermezler zaten, kaç kişi izliyor sanki.
Vermediler. Vermez.
Yaz gelmiş, millet dışarıda tatile çıkıyor. Kim izliyor sanki videoları? Kış ayı olsaydı belki diyeceğim. Genelde yardım edenler her zaman zaten gönderiyorlar. Oradan ben sana bölüşüyorum, yani getirip veriyorum buraya. Seni beni yok aslında, biz ortak bir iş yapıyoruz. Sokak hayvanı bunlar.
He.
Ya dedik tabii senin elin altında da biraz olsa iyi olur. Neyse yapacak bir şey yok ya. Ben getiriyorum zaten, aynı dolaylı yoldan aynı şey.
He.
Ekstradan biri çıksa sana yollasaydı kalırdı sende de, ne yapayım ben. Söyledim, ses soluk yok.
Sen onlara yem verdin mi?
Verdim verdim, yiyorlar. Şu an o bıyıklı orada.
Ama bir sürüler ha, hangisine veresin? Bak gitmiş yiyor da.
Yesin yesin.
Hayvan açlar.
Ya ben koydum ama bak oradan geliyorum, karşıya koyduk.
He.
Bu şimdi belki onu kovalayabilir.
Ama bak nasıl zayıflamış.
Ya bir şey olmaz, yaz ayıdır ondan. Kilosu güzel.
Bu yavrular da mi?
E tabi yavrular emiyor ya, o yüzden.
Ne güzel değil. O be, bunun kızı ne yapıyor beyaz?
Güzel, durumu iyi.
Hı.
Sümbül. Adını Sümbül koyduk.
Çok güzel bir kedi.
Çok güzel, çok güzel. Yavrunun yanından hiç ayrılmıyor.
Beyaz.
O yüzden gelmiyor buraya.
Bunlar da öyle, bunlar da öyle. Çok.
Sümbül'ün annesi oluyor bu.
Acaba küçük çocuk ne oldu? Bir tane oradaydı. Bu yavru ne oldu? Bey.
O da orada çok güzel. Pofuduk. Tüy, uzun tüylü tabii.
Allah. <laughs>
Sana sonra bir ara videosunu izletirim.
He.
Neyse arkadaşlar, bu bölümdeki videoyu sonlandıralım. Ee, yukarıdan video çeker miyim bilmiyorum. Ya eklerim, bir bakarsınız bir anda izlemiş olacaksınız ya da video burada son bulmuş olacak, bakacağız. Evet, nefes nefese kaldık. Geldim. Şu anda dört kedi burada var. Aşırı bir rüzgar var. Arkama aldım ama bilmiyorum ses geliyor mu gelmiyor mu, rüzgarı yani. Arkama aldım. Hadi in hadi. Halit abi evde yok. Köye gitmiş gezmeye. Şimdi yandaki yavrunun yanına gideceğim. O da mamaya düşmüş. Biraz verelim yesin. Diğeri tıslıyor, kaçıyor. Kardeşi gelmiyor. Hadi sen de ye, hadi kızım. Lanet rüzgar. Biraz da sularını tazeledim. Yarıya inmişti. Yanımda su vardı. Üzerine ekledim. E sen niye orada yemiyorsun kız? Ya şimdi ayrı mı yiyeceksin? E gel bakalım gel. Gel kızım. Hele kokla bakalım. Sen seviyor musun? Kızım? Hele kokla. Oo, dur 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 tamam. Heh. Kızım sen seviyorsun. Sen yemezsin. Sen seviyor musun kız? Bıyıklı. Ha sen de ye. Ha kızım sen biraz daha verek dur. Aşırı rüzgar var ya. Buradan bir kaçalım. Yan tarafa gideyim ben.
Nerede vereyim, gel. Eve gideceğim bak, rüzgar esiyor. Çabuk gel. Pıs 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 pıs. Çıldırdın çıldırdın. Oo. Sen sevdin mi kız? <laughs> Gel bakalım gel. Hah, uçtu. E sen de hep bize tıslıyorsun kızım. Nasıl yapacağız böyle? Flaşı açtım ama tabii hayvanlara zarar veriyor. En azından görmeniz için şöyle az bir şey çekeyim istedim. Sadece iki kez gözlerine merhem sürdüm. Kaçıyordu zaten, şu an düzeldiği için karışmıyorum. Kaçacak kaçacak. Kaç bakalım, kaç hadi kaç. Gel bakalım, mama yiyecek misin? Gel bir deneyelim. Senin durumun nasıl? Tosun. Tabii bunun durumu biraz kritik arkadaşlar. Kardeşine göre ufak ya. Dün itibariyle artık antibiyotik vermiyorum. Şimdi biraz mama vereceğim. Bakalım ne yapıyor. Umarım ileride bir sıkıntı olmaz, büyür. Macunun kokusunu aldın diye mi geliyorsun? Evet, bu yiyor. Dün de yiyordu. Mama yemesi güzel bir şey. Daha erken büyür. Zaten ufak ya. Ee, en son halini hatırlıyorsunuzdur. Tam şurada çekmiştik ya videoyu. Şöyle şu tarafa doğru gelmişti. Gözlerine merhem sürmüştüm. Daha inceydi. Çelimsizdi. Şimdi biraz daha iyi. Bir tık daha iyi. Umarım yani bizim bahçedeki diğer kediler gibi gelişmeyenler vardı ya, ufaklardı. E zamanla maalesef yani birkaç ay sonra ölmüşlerdi. Umarım kurtulur bu yavru. Bir tek bal surat büyümüştü. O da biraz ufak kalmıştı. Bodur büyüme var. Bir de bu F I P hastalığında bodur büyüme oluyor. Yabancı bir kaynaktan okumuştum. Şuraya koydum dedim biraz sulandırayım, sonra vazgeçtim. Zaten yiyor. Şimdi bunu oraya koyacağım. Onların iki tane plastik kabı var. Oraya da biraz su koyalım. Ye bakalım ye.
Sevdin mi minikcik? Kokusu güzel değil mi? Şu an üç çeşit mama var bunun içinde. Başka bir mama daha var. Kullanmadığım, sürekli kullandığımız bir mama değil. Ahmet Bey göndermiş. Zaten az kaldı. Biraz daha kullanalım, biter. Diğerleri gitmişler. Biraz tam şu köşeye koydum arkada. Diğerini de zaten gördünüz kabın içinde. Birazdan o yavru da gelecek, yiyecektir. O kaçtı çünkü korkuyor. İnsancıl değil. Çok da tatlı bir yavru. Ama dediğim gibi bundan büyük. Oğlum bir senin suratına bakalım. Hadi ye ye, tamam ye. Ye karnını doyur hadi. Tam senlik bak. Kıtır kıtır ye. Zaten ufak yavru kedi maması hepsi. Gel gel, kokuyu aldın kaçıyorsun gel. Gel bak burada ne var. Ne güzel kokuyor değil mi? Tamam ben gidiyorum, ben gidiyorum. Biraz buraya su koydum. Biraz da tam karşıda var. Düşmesin diye sabitledim. Bu burada yiyor. Şimdi diğeri de gelip yiyecektir. Az bir şey de burada bıraktım. Zaten dışarıda var. Ben yavaş yavaş çıkacağım arkadaşlar. Kokuyu aldı ya, ne yapacağını şaşırıyor. Ben gidince gelip yiyecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.